Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli çiftçiye destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Üreticilerimize toplam üç yüz altmış iki milyon liralık destek ödemesini yapıyoruz dedi. Buna göre çiftçilere iki yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin yedi lira süt desteği, dört milyon beş yüz seksen altı bin iki yüz doksan üç lira ise çay budama desteği yapılacak. Ayrıca hayvan gen kaynakları, hayvan hastalıkları tazminatı, sertifikalı fidan üretimi ve sertifikalı tohum için de yine destek verilecek. Ödemeler hesaplara yatmaya başladı bu arada. Süt desteği ödemeleri T C kimlik numarasının son hanesine göre yapılacak. Numaranın sonu sekiz, altı, dört olanlar bugün, sıfır ve iki olanlarsa yirmi altı Şubat'ta ödemelerini alacak.